Arkadaşlar merhaba. Hollanda zincir kurmalı diye tabir edilen saat tam olarak da bu. Şöyle sizlere yakından göstermeye çalışayım. Saati sizlere bildiğim kadarıyla tanıtmaya çalışayım. Saatimizin altında iki tane ağırlık var. İkisi de pirinçten yapılmış. Ağırlığın bir tanesi zil sistemini çalıştırmak için kullanılıyor. Bir tanesi de saatin çalışabilmesi için kullanılıyor. Ağırlıklar aşağıya doğru indikçe saat çalışıyor. Yani yer çekimi potansiyel enerjisinin kinetik enerjiye dönüştürülmesi esasına dayalı olarak üretilmiş bir saat. Bu saatin kadranının arka kapağında 1971 yılında yapıldığı yazıyor. Genellikle 1970'li yıllarda kullanılmış Hollanda'da. Çok orijinal, çok güzel bir saat. Şöyle saati biraz daha yakından incelemek gerekirse üst tarafında gördüğünüz gibi zil çanının üzerinde bir heykel var. Bu heykeldeki kişi Yunan mitolojisinde Atlas. Yunan mitolojisinde Titanlar denilen grubun başındaki kişi. Kendisi dönemin Olimpos tanrılarına karşı bir savaş açıyor. Olimpos tanrılarının başında da tanrıların babası olarak bilinen Zeus var. Savaşı Zeus'a kaybedince Zeus Atlas'a dünyayı sırtında taşıma cezası veriyor mitolojiye göre ve bu heykel işte o heykel. İnternetten de araştırabilirsiniz. Tamamen pirinçten yapılmış yaklaşık 1 kilo ağırlığında bir heykel. Şöyle sağ tarafına bakarsak burada aslan figürleri var. Aslan figürleri bütün mitolojilerde güç anlamında kullanılan bir figür. Büyük ihtimalle Atlas'ı koruyor. Burada 3 tane heykel var. Heykelin ön tarafında, yani Atlas'ın ön tarafında bir tanesinin kucağında çocuk var. Bir tanesinin elinde kitap var. Bunlar bence ya Atlas'ın annesi ve kız kardeşleri ya da Atlas'ın eşi ve kız çocukları diye düşünüyorum. Tam olarak bu konuda bir veriye ulaşamadım. Ama gördüğünüz gibi kucağında çocuğunu emziren bir heykel var. Diğer iki heykelden daha yüksekte. Yani ya anne ve kızları ya da eşi ve kızları diye düşünüyorum.
Sonra geldik şöyle alt tarafa. Alt tarafta bir tane at heykeli var. At heykeli, at figürü bir defa bütün kültürlerde olduğu gibi Yunan mitolojisinde de hızlılık anlamına geliyor. Yani Yunan mitolojisinde atın rüzgardan oluştuğu, meydana geldiği düşünülüyormuş. Onun için saatin hareketli bölgesinde bir tane at figürü var. Saatin üzerinde görülen sarı renkteki bütün parçalar, buradaki ayaklar, buradaki sütunlar, heykeller, akrep, yelkovan ve kadranın bir kısmı dahil her tarafı pirinçten yapılmış. Geri tarafı da ahşap işçiliği. İçini görebilirsiniz diye burada bir cam bölmesi var. Saatin içi izlenebilir. Gene sol tarafında bir cam bölme daha var. Buradan da izlenebilir. Benim hayatımda gördüğüm en iyi, en mükemmel saatlerden bir tanesi diye düşünüyorum ben. Şimdi bu saat nasıl kurulur? Şöyle bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi toplar var. Sağ taraftaki bu gördüğünüz top saatin çalışmasını sağlıyor. Sol tarafta gördüğünüz top da saatin zil sisteminin çalışması sağlıyor pardon. Şu zinciri tutup aşağıya çektiğiniz zaman bu top yukarıya doğru çıkacak. Bu zinciri tutup çektiğinizde de bu top yukarıya çıkacak. İkisini de tamamen çektiğinizde 7-8 gün aralıksız çalışabilme özelliğine sahip bir saat. Nasıl çekildiğini göstermek istiyorum. Topu şu şekilde aldım, boşa çıkardım. Gördüğünüz gibi buradaki zinciri şöyle tutalım elimizle ve aşağıya doğru asılalım. Gördüğünüz gibi yukarıya doğru çıktı. Şimdi de bu topu buna geçirelim. Şöyle topu kancasına taktım ve yavaşça serbest bıraktım. Gördüğünüz gibi şu anda zil sistemi birazcık kurulmuş oldu. Daha yukarıya çekmek gerekiyor tabii ki aralıksız çalışması için 7-8 gün. Çok orijinal, çok mükemmel bir saat. Ben de ilk defa görüyorum. Bana bozuk olarak geldi bu saat. Ben bu saatin tamirini ve bakımını yaptıktan sonra çalıştırıp duvarıma astım. Bu zamana kadar bir sürü duvar saati gördüm ama gördüklerimin içerisinde en ilginci bu.